Bir ülkenin geleceğinin teminatı, umudu gençlerdir. Öyle mi? Öyle.
Gençlik bitti.
Ge- işte e, sorumu tamamlayayım.
Evet.
E, gençliktir değil mi?
Evet abi.
Peki şu anda bizim gençlerimizin e, en büyük problemi sizce nedir?
Ekonomi bu birincisi.
E- ekonomi.
İkincisi gençlik bitti. Niye dese abi hay hayat şartları pahalı.
Neden bitti? Evet.
Euro pahalı, her şey pahalı. Şu anda yüzde elli sekiz engelli emekliyim. Şu anda iş arıyorum, bulamıyorum. Her yerlere başvurdum. Ee, bu başımızdaki e, sayın
Peki bazı vatandaşlar da diyor ki yani iş var, e, iş beğenmeyen çok diyorlar.
nerede iş var?
He? Var diyorlar.
Bak ben yüzde elli sekiz engelli emekliyim, iş arıyorum. Ee, bir kızım var, Allah'a şükürler olsun. Kirada değilim ama kızımı okutmak için her yerlere başvuruyorum iş için. Yok diyorlar. İş...
Hani sizin bulamamanıza bir şey demiyorum ama gençlerin bulamamasına ne diyorsunuz?
Vallahi gençleri hayat şartları pahalı.
Gençler iş bulabiliyor mu?
Bulamıyor. Hele işi boş ver, okumayı bile yut.
Ama diyorlar ki bak şurada kafede mesela eleman aranıyor diye yazmışlar. İşte orada e, A yüz bir'de eleman aranıyor diye yazmışlar. Ne bileyim inşaata e, amele lazım diye ilanlar var. E bunlar iş değil mi?
Asgari ücreti fazla olursa iyi olurdu. Az bulunuyor.
Yani şimdi çocuğunu üniversite okutmuşsun. E, kafeteryada garsonluk yaptırır mısın çocuğuna?
Yaptım ben. Daha güzel yerler.
O onun için ideal bir iş değil o zaman yani, değil mi?
Daha güzel yerler.
O zaman eğer okuttunsa okumasının karşılığını vermek gerekiyor, öyle değil mi?
Yani.
Bunu kim yapacak? Biz, işte devletimiz değil mi?
Hep.
Hükümetimiz, bunlar yapacaklar.
Yani gençler şu anda yurt dışına niye gidiyor?
Evet.
Ha, her şey pahalı.
Burada hak ettiği değeri bulamadığı için olabilir mi?
Evet.
Yani.
Her
Sadece ekonomik mi acaba yurt dışına gitme sebepleri?
her şey ekonomi. Artı e, ekonomi boş ver. Kim gelirse gelsin Allah'tan hayırlısı, yeter ki şu adam başımızdan gitsin.
Diyorsun.
Evet.
Evet.
Niye desin abi? Hala diyorum yüzde elli sekiz engelliyim. İş istedim Gazi Osman Paşa'da zorla belediyenin e, güvenlikleri beni dışarıya attılar. Niye? Kardeşim iş vermiyoruz. Önce gazilere, şehitlere veriyoruz diyorlar. Ben sabit simitçilik istedim, temizlik işleri istedim. Bu devletimiz öncelik engelli vatandaşlara iş verilmiyor muydu?
Engelli vatandaşların e, önceliği var, evet var.
Nerede?
Yani sakat kadrosundan e, ve engel e, kadrosundan alıyorlar yani.
Ama bakıyorum yaşım kırk bir.
Müca- müracaat ettiniz fakat netice alamadınız.
İşte mübarek. Alamadım abi. İstiklal bölümlere gittim. Her yerlere gittim. Abi diyor engellisin artık senin maaşını keserik. Ben diyorum ki kaza sigortası yapın. Sigorta müdürü öyle diyor. Abi yok diyor.
Güvenlikler zorla dışarı atıyorlar. Hani nerede devletimiz?
Evet.
Niye sahip çıkmıyor?
Şikayetçisiniz yani.
Ben diyorum ki yatıp kalkıp dua ediyorum. Vallahi billahi bir tane koyun almazsam namert insan olayım. Şu adam gitsin, yeter ki koyun keseceğim.
Kurban keseceğim.
Keseceğim. Adak diledim.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Sağ ol abi.
Sağ olun. Bir ülkenin geleceğinin teminatı biliyorsunuz gençler. Gençlerdir. Ee, şu an bizim ülkemizdeki gençlerimizin en büyük problemi nedir? Veya varsa değişik değişik problemleri nelerdir? Bu konuda hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle teşekkür ederim böyle bir e, program yaptığınız için, düzenlediğiniz için. Gençler bizim nesillerimizin devamıdır. Bizlerden sonra bu işi devam ettirecek yavrularımızdır.
Evet.
Fakat bunların kendilerine özgüvenleri olması gerekiyor. Nasıl özgüvenleri olması gerekiyor? O ortamda bir şeyler yaratılması gerekiyor. Bugün bakıyorsunuz kafelerde gençlerimiz var, sokakta gençlerimiz var. Eğitimden, ekonomiden en büyük sıkıntı bu. Kendine güvenemiyor. Ne yapıyor? Ben diyor yurt dışına gideceğim veya çalışmayacağım. Bugün görüyorsunuz halkı, çoğunun elinde simit var. Bir simitle idame etmeye çalışıyor. Kendisinin verimli olması lazım, faydalı olması lazım ki yarın bir gün devletin de başına geldiği zaman hak olarak, hukuk olarak, adalet olarak, eğitim olarak, sağlık olarak önce aile bireylerine, sonra da halka hizmet etmesi gerekiyor. Bu kardeşlerimizin yarına bir güveni yok. Ulaşımlar pahalı, eğitimler pahalı, özel okullar, kolejler pahalı, servisler pahalı, yemekler.
Yani sıralayacak olursak bu gençliğin en büyük problemi sizce nedir? Birinci sırada.
E, e, en büyük problemi nedir? Ekonomidir. Ekonomiden düzen olacak, kendine özgüveni hissedecek, oturduğu zaman evet bir kafede güzel kahvesini içecek, eğitimini yapacak, arkadaşlarıyla istişarelerini yapacak. Şu andaki en büyük sıkıntı ekonomi.
Peki şimdi belli bir yaşa gelmişsiniz.
Evet.
E şimdi kendi gençliğinizi düşündüğünüz zaman, bugünün gençliğini düşündüğünüz zaman arada ne gibi bir fark görüyorsunuz?
Benim ideallerim vardı gençlikte. Ben şunu okuyacağım, şunu yapacağım, şunu alacağım, şuralara geleceğim. Şu anda iki üç tane üniversite bitirmiş, yurt dışında master yapmış yavrularımız var. Ama bakıyorsunuz iş bulma kurumunun önü kuyruk. Hizmet görevini yapan, temizlik hizmetini yapan arkadaşlar var, tanıyorum. Üniversite mezunu insanlar.
Peki eğitimin kalitesi mi düştü?
E, tabii ki eğitimin kalitesi düştü. Neden düştü? Ee, yani herkes aynı hizmeti veremiyor. Neden veremiyor? Öğretmenler olsun, etütler olsun. Gene dediğimiz gibi insanlar hep yurt dışına bir hevesimiz oluyor. Yurt dışına heves olduğu zaman da kendi ülkemize nasıl biz faydalı olabileceğiz?
Yani bizi idare eden, yöneten yukarıdaki liderlerimiz ve ondan sonraki eğitim kurumlarımız, bakanlarımız yavrularımıza okullarda eğitimi başlatması gerekiyor. Ne eğitimi başlatması gerekiyor? Sanat eğitimi başlatması lazım. Siz ne işi yapacaksınız?
Yani herkes üniversite bitirse, bu da bir yanlış değil mi?
Evet.
Mesela ara elemanlar gerekiyor, teknik liseler gerekiyor, sanat okulları gerekiyor, değil mi?
Tabii ki. Aynen.
Bunu yapması gereken kim?
Başımızdaki
Başımızdaki yöneticilerimiz bunu yapması gerekiyor.
Gitsin artık, gitsin, yeter ya. Yeter. <laughs>
Abla inşallah hayırlısı gelsin yani, bilmiyorum yani.
her şeyin hayırlısı.
Evet, şimdi çözümlemeye çalışıyoruz zaten işte bu olayları.
Şimdi oradaki e, yetişecek kişi okulda kendi bir sanatı olursa ne yapacağını bilir.
Evet.
Siz bir kaportacı olacak bir çocuğa öğretmen ol diyemezsiniz.
Mesela çok fazla üniversite yaptık diye övünüyoruz. Bu doğru mu?
Hayır. Üniversiteler yapılır, binalar yapılır ama işleri boş olduktan sonra, gönüller boş olduktan sonra sadece o bir fıtrat olarak orada kalabilir. İçeriden fethedilmesi lazım. Yani burada gençler var. O gençlere de sorun mesela, dertlerini size o kadar dökeceklerdir ki.
Şimdi atanamamış bir sürü öğretmen var mesela. Diyelim ki öyle işte kimyadır, fiziktir değil mi? Coğrafyadır. O fakültelerden mezun olan bir on binler daha çıkıyor. Bir yüz binler daha. Atanamayanlar var. Bir de yeni mezunlar veriyoruz. Mesela hukuk fakülteleri o kadar çok arttı ki mesela o, o kadar e, arttı ki hukuk fakülteleri değil mi? E şimdi bunların bir, bir, hepsi hakim savcı olamaz. E, hepsi avukatlık yapamaz. Yapsa zaten avukatlar aç perişan sefil şu anda, ben öyle görüyorum. Ya bu konuda ne diyorsunuz? Yani e, içini doldurmak mı gerekiyor yani? Bu belli bir yönlendirme mi yapmak gerekiyor? Dediğim gibi sanat okullarıyla, teknik liselerle.
Evet. Şimdi hep e, çoğu insan garantili olsun diye örneğin kızlarımız öğretmenliği seçiyor.
Evet.
Diyelim bir örnek olarak veriyorum. Burada devletin demesi lazım ki bizim bu seneki kontenjanımız atıyorum yirmi bin öğretmen. Orada stop edip şu e, göreve geçebilirsiniz diye işte meslek okullarında altlarda bunu yetiştirmeleri gerekiyor. Herkes polis olacak, avukat olacak, hakim olacak, doktor olacak diye bir şey yok. Çocuğun gönlünde ne geçiyorsa, mesleğe neye göre yeterlilikse ona göre hizmet edilmesi lazım. Ona göre önünü ufkunu açması lazım.
Evet.
Bizde böyle bir şey yok. Ailede vardı geçmiş zamanda. Nasıl vardı? Oğlum sen ne okuyacaksın? Kızım sen ne yapacaksın? Biz yönlendirirdik böyle böyle olsun diyor. Ha, kafasına yatarsa, yatmazsa başka işi seçerdi. E şimdi az evvel de örnek verdiğim gibi sen bankacı olacaksın, sen kuyumcu olacaksın, sen böyle olacaksın. Hazır paraya değil.
Gençlerimiz şu anda emekli maaşlara, ben emekliyim. Evet, çocuklarım büyüdü, torunum var elhamdülillah. Yarın ben torunumun ne olacağını şu anda düşünüyorum.
Yani geleceğinden kaygılı kaygılı mısınız?
Tabii ki kaygılıyım. Özel okul, veremem özel okula. Ben de şu anda bir servis içinde çalışıyorum, emekliyim. Bir yerin servisini çekiyorum. Yani rakamlar vermek istemiyorum. Şu yeni e, son zamanlarda açıklanan rakamlarda yüzde altmış beş, yüzde altmış beş değil yani. yüzde yüzün üzerinde öğrencilerini geri alacaklar. Servis parası, yemek parası. Ben torunumu yarın nasıl yetiştireceğim? Benim oğlum, gelinim nasıl yetiştirecek?
Evet.
Yani bugün eğer bir ev kendinizin değilse İstanbul'da yaşayamazsınız.
Artık o duruma geldi.
Geldi.
Maalesef geldi. Evet.
Geldi. Ben e, diyorum ki emekli olunca memleketime giderim. İyi kötü marka vermeyeyim. Şu anki şartlarda otuz kırk bin liraya bir araba alırım. Hedefim oydu. Şimdi bakıyorum cebimde o yok. Köye gideceğim. Tatil için gidemeyeceğim. Emekliyim, çalışıyorum, gidemeyeceğim yani.
Köyde tatil sayılmaz yani.
Ya orada da masraf tabii ki. Değişen bir şey yok. Burada e, üç lira olmuş bir yumurta köyde de olsun.
Mesela Marmaris'e, Bodrum'a, Antalya'ya tatil yapmaya gidebilir misin?
Onlar bir hayal. Uyanalım. Hayal.
Gerçekleşmeyecek hayal.
Evet. Yani ben ve benim gibi emeklilerin hiçbir ümidi yok. Çünkü bugün uçak parası olsun, geçtik lüks. Otobüs parası, yolda yemeniz, içmeniz, artı otel kalmıyorsanız pansiyon, bir hesabını yapın kaç paraya geliyor. üç buçuk milyon emekli maaşı şimdi oldu beş buçuk lira. E, kira verdiğiniz zaman beş buçuk altı lira sadece bir kira. Bir kira beş altı bin lira İstanbul'da en kötü yerde.
Evet. Yani o zaman gençlerimizin geleceğini etkileyen ekonomik durum çok büyük en birinci etken yani.
En büyük etken o. İkincisi e, çocuklarımızın kendilerine artık güvenemeyip kendi kendilerini pasifize etme. Çöküyorlar yavrularımız. Çökmesinler.
İşte ben de diyorum ki
Kuvvetli olsunlar. Sonuna kadar mücadele etsinler. Kendi özgüvenlerinden ödün vermesinler.
o zaman büyükler olarak biz onlara bu güveni aşılamalıyız.
Aynen.
Her ne kadar başımızdaki yöneticiler bunu aşılamasa da biz aile bireyleri olarak o gençlerin elinden tutup onlara bu özgüveni vermeliyiz bence.
Aynen.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.